Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2020 Mobil'de yeni bir oyuncu analizi bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videoyu yayınladığım tarihin bir gün sonrasında, yani yarın pazartesi günü Club Selection Juventus ve Napoli geliyor. Bu oyuncuların analizini yapacağız. Daha önce Perşembe günü max seviyelerini kanalda paylaşmıştım. Şimdi oyuncu analizi yapacağız. Peki oyuncu analizi bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? Top açmaya değer mi, değmez mi veya top açtıktan sonra hangi oyuncu gelirse kadromuza katmalıyız, hangi oyuncuyu ilk 11 almalıyız gibi veya işte çöp müdür, değil midir? Oyuncuların analizini burada yapıyoruz arkadaşlar, değerlendiriyoruz. Çünkü bazen bazı oyuncuları göz ardı edebiliyoruz. Göz ardı etmemek için işte bu çöp, bunun özelliklerine bile bakmaya gerek yok. İşte ben büyük oyuncu bakıyorum. Kimdir? Ronaldo, Messi'dir, Neymar'dır, işte De Ligt'tir, Van Dijk'tir. Bunlara bakıyorum ama bazen ismine dahi bilmediğimiz, bakmadığımız oyuncular çok çok iyi çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden analiz bu durumda çok ön plana çıkmış oluyor. Bu konudaki düşüncelerinizde, yani analizle alakalı bölümümüzü ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım çok fazla uzatmadan. İlk oyuncumuz Napoli'den ilerleyeceğiz. Di Lorenzo arkadaşlar, genel derecesi 94'müş, bir sağ bek. Şimdi sağ beklerde olmazsa olmaz sağ beklerin, yani herhangi sol bek de olabilir, ciğersiz olması gerekiyor arkadaşlar. Yani dayanıklılığı çok yüksek olması lazım. Baktığımız zaman Di Lorenzo'da 96 olduğunu görüyoruz. Ayrıyetten 90 hızı var. Bir defans oyuncusu olduğu için top defansif farkındalığı ve top kazanması da var. Yani bir sağ bekte olması gereken bütün özellikler var. Sadece genel derecesi 94 diye belki göz ardı edebilirsiniz ama kullanılabilecek kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Oyuncu becerisi yok. Tek eksiği o. Onun dışında çok güzel bir kart diyebilirim. Kullanabilecek kartlardan yani. Geçtik. Bir diğer oyuncumuz Milik arkadaşlar. Hani dedim ya biraz önce işte çöp, buna bakmaya bile gerek yok vesaire gibi oyuncular oluyor bazen. Yani yanından bile geçmiyorsunuz. Veya ben de öyleyim arkadaşlar. Bazen işte diyorum ki bu oyuncu iyi değildir diyorum ama özelliklerine baktığımız zaman, max seviyesine getirdiğim zaman çok iyi bir oyuncu. O Milik de onlardan bir tanesi. Şimdi diyeceksiniz ki ben biliyordum Milik çok iyi bir oyuncuydu falan diyeceksiniz ama Milik'in özellikleri çok iyi arkadaşlar. Bir kere ofansif farkındalığı ve bitiriciliği 96, hızı 87. Baktığımız zaman şut gücü 98, dayanıklılığı 88'miş. Yani maçı 88'e kadar yüksek tempoda götürebilecek kapasiteye sahip. Yani özelliklerini ben çok çok beğendim. Genel derecesi de 96. Baktığımız zaman ölü yaprak vuruşu, dalan şutlar, uzun mesafe şut çekme, anında şut, boyu da var 1.86, kafa özelliği var. Yani gerçekten muazzam bir kart. Sadece formu, yani fiziksel durumu biraz düşük. Yani bunun kondisyon derecesi A veya B geldiği zaman mutlaka forvette kullanılması gereken oyunculardan bir tanesi Milik arkadaşlar.
Geçtik bir diğer oyuncumuz Fabian Ruiz. Baktığımız zaman göbek oyuncusu, genel derecesi 95'miş orta sahada. Eminim ki birçok insan çok çok fazla, yani arkadaşlarımız daha iyi oyuncuların bulduğunu tahmin ediyorum. Gelirse kullanabilecek bir kart mı? Kullanılabilir ama çok fazla da tercih edilmez diye düşünüyorum. Bir göbek oyuncusundaki tek ön plana çıkan özelliklerden bir tanesi top kazanması çok iyi. Top kontrolü ve yüksekten pası güzel. Onun dışında fena bir oyuncu değil, standart diyebiliriz. O yüzden hemen geçiyorum. Bir diğer oyuncumuz Ospina. Bu hafta Ospina'yı getirmişler. Normalde Napoli'nin kalecisi Meret biliyorsunuz arkadaşlar. 94 genel derecesi var. 1.83 boyunda. Genelde bu tarz kalecileri ben hayatta tercih etmem. Boyu çok kısa, 1.83. En az 1.90 veya 1.88 tarzında olması lazım. O yüzden tercih edileceğini ve kullanacağını ben zaten hiç zannetmiyorum. O yüzden hemen direkt geçtim. Bir diğer oyuncumuz Manolas arkadaşlar. Genel derecesi 96 olarak karşımıza çıkıyor. Hemen defansif özelliklerine bakacağız. Çünkü stoper oyuncu top defansif farkındalığı 96, top kazanması 97. Baktığımız zaman hızı 91, sıçrama 94, kafa 95. Bir defans oyuncusunda olması gereken bütün özellikler var. Manolas muazzam bir kart arkadaşlar. Napoli'den top açılımı yapacaklar için şöyle bir şey söyleyebilirim. Çöp olarak düşünmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oyuncular var. Becerilerine baktığımız zaman kafa özelliği var. Adam markajı, top kesme, akrobatik uzaklaştırma gibi çok önemli beceriler var Manolas'ta. Mutlaka kullanılabilecek kartlardan, geldiği zaman üzmeyecek kartlardan bir tanesi. Geçtim. Insigne'ye geçtik. SLA pozisyonunda genel derece 96'ymış. Baktığımız zaman top kontrolü sürmesi harika. Hızı hızlanması harika. Şut gücü biraz düşük. Bitiricilik 89, dayanıklılık 93. Yani bir sol açık 93 dayanıklılık çok çok iyi arkadaşlar. Yani maçı 90 dakikasını tamamlayabilecek oyunculardan bir tanesi. Becerilerinde de gayet güzel özellikleri var. Yani Insigne de üzmeyecek oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Özellikle dayanıklılığıyla, hızı hızlanmasıyla ön plana çıkan oyunculardan bir tanesi. Devam ettik. Elon'a geldik. Bir göbek oyuncusu 94 genel dereceye sahip. Şimdi arkadaşlar hızı hızlanması Elon'un dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Gerçekten bir göbek oyuncusunun tabii ki çok fazla hızlanması çok fazla ön plana çıkmıyor ama Bir yerde gerçekten işe yaraması, yani işe yarayacak durum hissedilebiliyor hızıyla hızlanmasına alakalı. Baktığımız zaman fena değil. Top sürmesi çok iyi arkadaşlar. 93 top sürmesi var. Dayanıklılığı 99, bir göbek oyuncusunda mutlaka olması gereken oyun özellik, yükseklik seviyesi. Defansif farkındalığı, top kazanması bir stoper oyuncuda bile bazen olamayacak derecede çok iyi. Becerilerine baktığımız zaman top kesme, kaptanlık, süper yedek, pozisyon takibi, adam markajı. Yani orta sahada tam bir Terminator diyebiliriz arkadaşlar. 94'te genel dereceye sahipmiş. Mutlaka yani savaşçı bir oyuncu istiyorsanız bu oyuncuyu kullanmanız gerekiyor. Üzmeyecek kartlardan bir tanesi. Napoli'deki son oyuncumuz Koulibaly. Baktığımız zaman kafa 93, hız 94. En hızlı stoper diye biliyorum arkadaşlar. Eğer yanlışım varsa da düzeltin. Baktığımız zaman şu ana kadar gördüğüm hızı en yüksek stoperlerden bir tanesi. Sıçrama var, fiziksel temas var, agresiflik var. Defansif farkındalık 98, top kazanma 97. Bende de bir Koulibaly'nin 95'lik kartı var. Ondan hemen hemen özellikleri aynı diyebilirim. Sadece genel derecesi 96. Bendeki defansif farkındalığı 99'du. Tam bir yok edici oyun tarzı zaten. Tek eksiği arkadaşlar akrobatik uzaklaştırma yok. Acaba bilmiyorum ama beceriyle eklenebilir mi? Onun dışında Koulibaly harika bir oyuncu arkadaşlar. Yani kısaca Napoli'yi bitirirken üzmeyecek oyuncular var diyebilirim. Yani Napoli'den hiç açılmayacak, hiç açılmaya değmez denilecek oyuncular yok arkadaşlar. Yani mutlaka denenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Juventus'a geçtik. İlk oyuncumuz Danilo. Baktığımız zaman çok da iyi özellikleri yok arkadaşlar. O yüzden çok fazla beklemeyeceğim. Sağ bek bir oyuncuymuş. Genel derecesi 94. 90 hızı varmış. Şut gücüyle ön plana çıkıyor. Top kontrolü sürmesi güzel ama çok çok daha iyileri elimizde mevcut. Cuadrado ben de Kulüp Selection'dan bulduğum vardı. Bir kartı vardı. Sağ bekte oynayabiliyor. Sağ kanat oynuyor. Sol kanat oynuyor. Her mevkide hemen hemen oynayabiliyor arkadaşlar. Çok fonksiyonlu, hızlı bir oyuncu. Geldiği zaman kullanabilir mi? Yani hızıyla kullanılabilir bir oyuncu. Çünkü çok hızlı bir oyuncu arkadaşlar. O yüzden değerlendirilebilir. Form kondisyon derecesi A veya B geldiğinde.
Kaleci Szczesny'ye geçtik arkadaşlar. Szczesny'nin özellikleri yakalama hariç hepsi 99, 1.95'te boyu var. Gayet güzel bir kaleci arkadaşlar. Çıktığı zaman mutlaka performans falan A veya B geldiği zaman mutlaka kalede değerlendirilmesi gereken bir kaleci. Kullanabilecek kartlardan, üzmeyecek kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Geçtik Ramsey. Göbek oyuncusu, genel derecesi 95. Baktığımız zaman top kontrolü sürmesi güzel. Hızı hızlanması biraz düşük. 80'lerde kalıyor. Ama dayanıklılığı 97 arkadaşlar. Orta sahada tam bir savaşçı diyebilirim. Enerjisi çok çabuk bitmez. Oyunun sonuna kadar 90 dakikayı tamamlayabilecek bir oyuncu. Daha iyi kartlar mutlaka eminim ki elinizde vardır ama bu oyuncu da değerlendirilebilir. Geçtik Pjanic'e. Pjanic anlatmaya gerek yok zaten. Pjanic'in özellikleri harika. Duran top özelliği var. 99 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Duran top oyuncunuz yoksa 97 genel dereceye sahipmiş. İlk defa Pjanic 97 geliyor bu arada. Hızı hızlanması 80. Normal standart. Baktığım zaman defansif farkındalığı ve top kazanma özelliği de var. Defansif orta saha tercih eder misiniz etmez misiniz artık size kalmış tabi, bilemiyorum ama bir duran top defansif orta sahada bir duran top oyuncusu istiyorsanız mutlaka Pjanic'i kullanmanız gerekiyor diyebilirim. Dybala bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar. Gerçekten Dybala'nın bu kartını ben beğendim arkadaşlar. Top kontrolü sürmesi gayet güzel. Bitiriciliği 92. Gerçekten bu önemli arkadaşlar. Bitiricilik. Hızı hızlanması güzel. Falsosu iyi. Şut gücü var. Baktığımız zaman bir tık dayanıklılığı biraz düşük. Yani 88-89 falan olsaydı maçı tamamlayabilirdi. Ama 86 ile maçı tamamlayabileceğini zannetmiyorum ben arkadaşlar. Onun dışında formunun düşük olduğunu görüyoruz. Yani elinizde çok üst düzey oyuncuların var olduğunu varsayarsak kondisyon derecesi A geldiğinde mutlaka kullanılabilecek kartlardan bir tanesi. Gel gelelim şimdi De Ligt'e geldik arkadaşlar. Şimdi bir 100 seviye oyuncu karşımızda. Şimdi tabii kafalar karışık. Arnold da bir kere olmuştu. Benim bu bilgileri paylaştığım sitede arkadaşlar genelde ben 2 yıldır buradan veri paylaşıyorum. Sadece bir kere geçenlerde bir hata oldu. O da Arnold'u 98 diye söyledi. 97 geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ben bu sitenin yani pesdb.net sitesinden bir bilgi yanlışlığı görmedim genel anlamda. Baktığımız zaman De Ligt 100 gözüküyor. Tabii ki dediğim gibi yani daha önceden bu veriler verildiği için yanlışlıklar bazen olabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yüzlük De Ligt Baktığımız zaman defansif farkındalığı, top kazanması 99, hızı 88, sıçrama 99, kafa 97. Yani bir defans oyuncusunda olabilecek bütün özellikler var. Ondaki eksiklerden bir tanesi de Koulibaly'de olduğu gibi akrobatik uzaklaştırma yok arkadaşlar. Bazen gerçekten hayati önem taşıyacak bir hareket olabiliyor akrobatik uzaklaştırma. Çünkü oyuncu müdahale edemediği zaman hemen bir anda akrobatik uzaklaştırmayla topu uzaklaştırabiliyor. Bilmiyorum, belki beceriyle eklenebilir. 100 seviyeyi hak ediyor mu? Bilmiyorum. Genç olduğu için çok ön plana çıkıyor. Yani seviyesi çok. Yani bir Van Dijk 97'yi bir türlü kıramadı. Hatta bazı yerlerde 96 bile geldiği oldu. Yani Van Dijk öyle geliyorken De Ligt'in 100 olması bilmiyorum. Bana biraz saçma gibi geldi arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ama özellikler muazzam. 100 seviyedeki bir De Ligt'in takımlara takım gücüne katacağı şeyi düşünemiyorum. Katkıyı düşünemiyorum arkadaşlar. İnşallah ben de 2 senedir bulamıyorum. İnşallah bulabilirim. Son oyuncumuza geçtik. Cristiano Ronaldo. Yüzlük bir Ronaldo karşımıza çıkıyor. Sol açıkta 100 arkadaşlar. Büyük ihtimalle forvette bu 101 olacak. Bilginiz olsun. Baktığımız zaman özellikler muazzam. Ben diğer Ronaldo'lara da baktım arkadaşlar. Bu bölüme geçmeden önce, yani videoyu çekmeden önce 96 ve üstü en çok bulunan özelliği bulunan, yani 96'nın üstünde özelliği bulunan kartı bu kart arkadaşlar. Bu gelecek olan kart. Diğer kartlarda 96 seviye en fazla 6 tane var ama bunda 8 tane var arkadaşlar. Bir de en hızlı Ronaldo hızlanması, hız ve hızlanma bakımından en hızlı Ronaldo bu kart arkadaşlar. Yani bu kart muazzam. O milli takımlardan gelen Ronaldo'dan bile daha iyi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın inşallah herkes istediği oyuncuyu bulur. Gerçekten muazzam kartlar. Videomu burada noktalandırıyorum. Son oyuncumuz Ronaldo'ydu zaten. İnşallah dediğim gibi arkadaşlar herkes istediği oyuncuyu bulur. Yarın top açılımı yapacağız. Her iki takımdan da top açılımı yapmak istiyorum ben. Sizler de arkadaşlar kimleri istediğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.